Merhaba çocuklar, bu dersimizde kare çizmeyi öğreneceğiz. Öncelikle nasıl çizildiğini görelim. Evet, biz de buna benzer çizdirmeye çalışacağız. Yeni bir proje sayfası açalım. Burada kedi kuklasını silelim. Kalem kuklasını ekleyelim. Şu ayarlamaları da yapalım başta. Bir kalemin kendi etrafında dönmesini engelleyeceğiz. Bir de kalemin gövdesiyle değil de ucuyla çizim yapmasını sağlayacağız. Kendi etrafında dönmesini engellemek için en sondaki simgeye tıklıyordum. Ve kalem merkezini de gövdesinden ucuna alabilmek için kostümlerden. Öncelikle faremin sol tuşuyla hepsini seçiyorum. Daha sonra kalemi tutup merkeze alıyorum bu şekilde. Artık çizimi kalem ucuyla yapacak. Şimdi kodlamaya başlayabiliriz. Olaylardan bayrak tıklandığında diyeceğiz. İlk başta kalem sahnenin tam ortasında olsun diyoruz. Bunun için X ve Y konumunu ne yapacağız? 0 yapacağız. Koordinat düzleminde de bunları söylemiştik. Tam orta noktası 0'a 0 noktasıydı. Daha sonra ne taraftan çizeceğini belirlemek için 90 yönüne yönel bloğunu aldık. Şu 90 bölümünü değiştirebiliriz. Ne tarafa doğru çizmesini istiyorsak. Bizimkisi sağdan çizecek. O yüzden 90 olarak kalsın. Daha sonra kalem ayarlamaları için buradan kaleme tıklıyoruz. Yine söyleyelim. Kalem blokları yoksa şuradaki eklenti ekleme kısmından kalemi seçiyoruz ve o zaman bloklarımız gelecek. Öncelikle tümünü sil diyelim. Bayrak tıklandığında herhangi bir geometrik şekil kalmasın. Daha sonrasında kalem rengini değiştirelim. Kalem rengimiz kırmızı olsun yine. Sonrasında kalemin kalınlığını değiştirelim. Bir yerine 5 yapalım ve sonrasında da kalemi bastır diyelim. Ve artık çizim işlemine geçelim. Hareketten 10 adım git bloğunu aldık. Daha büyük çizmesini sağlamak için buraya 100 diyelim. Dönüş derecesini belirleyeceğiz şimdi. Çokgenlerin dış açıları toplamı 360'tı. Ben bir dörtgen çizdiğime göre 360'ı 4'e bölmem lazım. O zaman 90 derece çıkıyor. Demek ki 90 derece dönmesi lazım. Buradan sağ veya sola, biz sağ diyelim. 90 derece dön dedik. Şimdi bu iki işlemi, son iki işlemi 4 defa yapacak. Çünkü 4 defa çizmesi lazım kenarları. Bunun için kontrolden 4 defa tekrarla diyeceğim. Bunları da içerisine koyuyorum. Son olarak bir de bekleme süresi ekleyelim. Her bir kenarı çizdiğinde bir saniye beklesin. Evet. Şimdi çalıştıralım. Evet. Kareyi de bu şekilde çiziyoruz. Bir sonraki dersimizde beşgen çizdireceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.